Kolay gelsin. Hayırlı işler. Valilik Denetim Komisyonu'yuz. Nasılsınız? Şimdi abi bu ürünlerle ilgili öncelikle bir fiyat. Mesela bu şalların, eşarpların ne kadar olduğunu gösterir bir fiyat
Evet. Etiket yapalım.
listesi çıkartıp buraya asacaksın ya da ufak etiketler yapıp üzerine koyabilirsin.
O marketlerdeki o şeyler.
Aynen. O şekilde. Oraya bir karton yap. Ama güzel bir şey yap. Böyle
Sağ ol, razı olsun.
ürün
Bir o ruhsattan birkaç bilgi lazım da bana da. Bir ad soyad alabilir miyim abi? Orada vergi ne yazacak abi? T C'nin altında. Eğer
Sen de kontrol et.
Abi sana zahmet olacak, vergi levhasını da alacağız. Oradaki vergi levhası. Sana zahmet. Muhtemelen İslam başkan işlem müdürü. Şimdi bu iki bin yirmi üç.
Mardin Valiliğimizin e, kurmuş olduğu Turizm Denetim Komisyonu'nda görev alarak Midyat ilçesinde turizme yönelik bütün esnafları kontrol ediyoruz, denetliyoruz. Bu kapsamda esnafların fiyat listeleri, vergi levhaları, iş yeri açma ruhsatları, temizlik, hijyen gibi konularda yanımızda ilçe tarım, e, il sağlık, ilçe sağlık müdürlüğü, emniyet, turizm il müdürlüğünden yetkili arkadaşlar var. Bunlarla beraber komisyon halinde toplu bir denetim gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda e, sıkıntı gördüğümüz işletmelere yasal işlem, idari yaptırımlar uyguluyoruz. Görmediklerimizi uyarıyoruz. Vatandaşımızın sağlık, huzur ve güvenini sağlamak için çalışmalara devam ediyoruz.
Ben Midyat İlçe Tarım Müdürlüğü'nde gıda mühendisi olarak görev almaktayım. E, Turizm Denetim Komisyon ekibi olarak gıda işletmelerimizin iş, hani kayıtlı olup olmadığını, hijyen kurallarına uyup uymadıklarını, e, kullanılan ürünlerin hani tüketicilerimize satılan ürünlerin son kullanım tarihlerinin uygun olup olmadığını denetlemekteyiz. E, uygun olmayan işletmelerimize ceza işlemler, gerekli idari yaptırımlar uygulanmaktadır. E, diğer e, bakanlıktan, müdürlüklerden arkadaşlarımızla birlikte ekip şeklinde bütün gıda işletmelerimizi gezmekteyiz.
Haberi bile yok.
Midyat Gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.